Merhaba arkadaşlar. Bugün resim videosu çekiyorduk ama maalesef çekemiyoruz. Arkadaşlar dört beş kere aynı hatayı yaptık. Arkadaşlar şimdi ben anlatayım. Arkadaşlar ben şey yapıyorum. Resmimi yapıyordum, duraklattım. Tam duraklattım. Bir yarım saat geçmiştir. kırk dakika yarım saat geçmiştir. Videoyu açma yerine basmadım. Kapatma yerine bastım yanlışlıkla. Aynı hatayı defalarca yaptım. Daha yeni de oldu. Resmi tamamladım sayılır. Ayakkabısı, saçı az kaldı. Arkadaşlar e, bu video çok belki sürmeyebilir. beş dakika, en fazla beş dakika olabilir.
Arkadaşlar, arkadaşlar size bir, bir şey söyleyeceğim. Ee, ben bunu Erhan direkt boyayayım. Söylüyorum size.
Arkadaşlar şimdi hangi renk boyayayım diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe. Çok garip. Sen niye stickerları yapmıyorsun?
Şöyle yapıştıracağım.
Bunu koparayım mı?
Topar.
Al.
Şimdi bakacağım.
Yırtmadan yaptım. Neyse devam edelim arkadaşlar.
Evet.
Ben şunu bitireyim.
Allah şöyle yapsana.
Arkadaşlar önceki videoda Barley'i çizmiştim. Barley bayağı güzel oldu.
Ben o o bir sürü yaptım ben.
Ama arkadaşlar ben bir şey unuttum o videoda. Şey yapmayı unuttum ben. Neydi? Şurada bir şey yokmuş. Ben de şuraya desen yapayım dedim. Orada bir şey yokmuş. Şurasını yanlış yapmışım. Koyu olacakmış burası. Gözü normal sarı olacak. Demesi kötü bir şey ama
Arkadaşlar, arkadaşlar şişi şişe şişe.
birası koyu yeşil olması gerekiyor.
Ben de
Bir de griyi tam şey yapamadım arkadaşlar, griyi. Beyaz gibi gözüküyor buradan belki de. Bilmiyorum ama griyi pek tutturamadım. Bizde gri kalem var. Ama bilmiyorum.
nerede?
Neyse resmimize devam edeyim ben resmime.
Ben de
Karayı hiç boşluk kalmadı sanki ya. Şey çok az küçük minnacık şeyler var.
Arkadaşlar size bir, bir şey söyleyeyim ama korkmayın. Ee, benim ateşimin evi yanmış.
Evet, yayla ev yanmış. Hatay dört yolda yangın olmuştu arkadaşlar.
Ya helal, ben ateşler helal yangın.
Haberlere. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar Hatay dört yolda yangın olmuştu. Biz Hatay dört yoldayız. Bu ne?
Ayağım yapıyor.
Evet, kendi ayağımla yapıyorum.
Ben ya yapamam çünkü bu işi.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar onların da yayla evi yanmış. Belki bizim de yandı. Çünkü kırmızı burunda başladı yangın. Sonra belki Çökek tarafına gitmiş olabilir. Hiçbir bilgim yok. Çünkü biz canımızı kurtarmak için oradan indik aşağı.
Ateşler. Ateşler şişi.
Hatta Yekta Ocak da videosunu yaptı. Yekta T nok nokta diyorum. Boşluk ve o da videosunu yaptı. Hatay dört yol yanıyor diye.
Ateşler.
Arkadaşlar o kanala abone olun. Onu destekleyelim.
Ateşler. E, ta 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 bizim o o o o ofisi geldi. Bir de ta
Ofise kadar gelmedi.
geldi ya.
Hmm, dağdan gözüküyor. Beynine şimdi vuracağım. Saçı çok güzel oldu ama arkadaşlar Taran'ın saçı yok. Ben de şaşırdım.
A, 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 ateşler.
Bu saç ne alaka?
Bir, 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 bir de ben e, eşyalarımı aldım. E, e, ev, evler yıkılır, ofisler yıkılır diye.
Arkadaşlar <clears throat> Ece deprem sandı.
Belki.
<clears throat> Yandı. Ece de ev yıkılıyor zannediyor. <laughs> Bütün eşyalarını almış. Neyse devam. beş dakikayı geçti arkadaşlar. Ece çabuk ol Ece. beş dakikaya geçti, inanamıyorum. Neyse beş otuzda kapatırız. Ece hızlı ol. Ece beş otuzda geçecek. Çok az kaldı.
Tamam bunu ben bitirdim.
Evet arkadaşlar bitti. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Geçti beş otuzu. Canı sağ olsun. Canınız sağ olsun. Neyse. Arkadaşlar kanala abone ol olmayı... Aa, kapı... Aa! Dilim dönmedi. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza, videolarımıza like atın. İzleyin, abone olun.
Yekta T no T boşluk ve o kanala da abone olun. Yani direkt siz Yekta T V yazın ama Yekta şey boşluk T V yazın, belki çıkar bilmiyorum ama ben çıkar diye biliyorum. Çünkü sürekli öyle çıktı ben yazınca. Arkadaşlar videolarımızı izleyin. Diğer seride de yine yarın yine boyama videosu gelecek arkadaşlar. Bilmiyorum belki gelir mi? Çünkü o saatlerde Kur'an kursunda oluyoruz. Bir de çıkıyoruz arkadaşlar. Öğlen namazına da kalıyoruz. Başka bir şey diyeceğim yok arkadaşlar. Ne desem bilmiyorum. Bir dakika.
Ya ateşler ya, ben terledim. Çok terledim ben. Ben içeri gidiyorum, bay bay.
Arkadaşlar bir de benim sıcak odada çekiyoruz videoyu.
Evet. Ben gidiyorum, ben yandım. Bayılacağım.
Arkadaşlar e, shorts videosu belki bugün atamam. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi videolarımı izleyin.
Orası da sıcak.
Kötü bir şey yok.
Orası da sıcak.
Bir şey varsa da bildirin bana. Arkadaşlar görüşürüz. Mutlu olun. İyi izlemeler diliyorum. Bay bay.
Arkadaşlar. Bay bay işte.
<laughs>
Şöyle.